Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Ben kısa bir video çektim. Mumdan minik çiçekler yaptık. Çok çeşit yapmadım fakat sizlere gösterme amaçlı. Tabii bu videoları izleyen arkadaşlar ben bilmeyenler için çekiyorum. Yeni görecekler için, mum yapımına yeni başlayanlar için videolarımı çekiyorum. Tabii ki bunları bilenler çok kişi var. Evet, gösterme amaçlı çok fazla çeşit renk yapamadım fakat gördüğünüz gibi elimizde soğuk su bulunduruyoruz, buzlu su hatta ve mumumuzu eritiyoruz, renklendiriyoruz. Parmaklarımızı suya sokup muma sokuyoruz. Eliniz yanmıyor bu arada arkadaşlar. Tekrar birkaç defa bu işlemi tekrarlıyoruz ve minik minik güzel çiçekler yapıyoruz. Evimizde bulunan kopmuş çiçeklerimiz olabilir. Böyle dallarını, çiçeklerini çıkarın arkadaşlar. O dalları atmayın, değerlendirin bu şekilde. Gerçekten çok hoş duruyor. Ve inanın tüm renkleri çalıştığınızda daha da hoş duracağına inanıyorum. Sizler daha da güzelini yaparsınız. Dediğim gibi gösterme amaçlı kısa bir video çektim. Evet, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirim seslerinizi açın ki tekrar gelecek olan videolarımdan haberdar olun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.